Gelinen aşamada İmralı'da hukuk, insanlık değerleri ve demokratik normlar bütünüyle askıya alınmış ve İmralı Adası iktidarın komplocu, darbeci politikasının merkezi olmuştur. İmralı Ada Hapishanesi bu komplocu ve darbeci rejimden kurtarılmadıkça ne Kürt sorunu çözülecek ne Türkiye demokrasi komplolar ve darbeler rejiminden kurtulacaktır. Asgari demokratik standartlarda buluşan ve A K P M H P ortaklığının karşısında yer alan siyasal, her siyasal yapı ya da güç her türden değeri kendi çıkarları için iğdiş eden bu iktidar karşısında İmralı rejimine daha ilkeli yaklaşmak zorundadır. Bu kadar şaibeli bir iktidarın İmralı'da yarattığı şaibelere teşne olan kimi çevrelerin güncel siyasetin pragmatist sularında yüzmektense Öcalan üzerindeki hukuksuzlukların ortadan kaldırılmasına dair asgari demokratik tavırları bile faşizmin geriletilmesinde önemli katkılar sunacaktır. Bu kötülük ittifakı karşısında ezberleri terk etme, meselelere yeni bir gözle bakma sorumluluğumuz var. A K P ve M H P iktidarın coğrafyanın bütününe dayattığı savaş politikası karşısında Öcalan'ın yıllarca büyük emekle örmeye çalıştığı toplumsal barış mücadelesinin faşizme karşı mücadeleyle Kürt meselesinin çözümsüzlüğünün yoksulluk, ekolojik tahribatlar, kadın katliamı ilişkisini daha güçlü kuran, bunun ortak programını ve pratik birlikteliğini daha fazla büyüten bir yaklaşıma ihtiyacımız var. Biz H D P olarak İmralı tecridi başta olmak üzere dayatılan hiçbir sıradan yaklaşımı, ciddiyetsizliği asla kabul etmiyoruz. Muhalefetin görevi sorunlara alışmak, normal karşılamak değil çözmektir. Biz topluma açlık ve sefalet, kendilerine saraylar, saltanatlar reva gören yaklaşıma, buna örtü yaptıkları savaş siyasetlerine alışmayacağız. Bize dayatılan bütün toplumsal sorunları aşmaya, çözmeye gücümüz var. İlgili herkes de bu ciddiyetle meselelere yaklaşmaya, tüm demokrasi güçlerini ve yurttaşlarını her türden tekçiliği, milliyetçiliği ve eşitsizliği reddeden bir üçüncü yol direnişi ve inşası önüne koyan bir toplumsal siyasal mücadele hattında buluşmaya çağırıyoruz. Kürt halkı ve vicdan sahibi Türkiye demokrasi güçleri bu düşmanca politikayı ve tecriti kabul etmiyor ve etmediğini de her koşulda gösterecektir, göstermeye de devam ediyor. Değerli basın emekçileri, açıklamayı yaptığımız esnada e, Emek ve Demokrasi Güçleri partimizin aralarında olduğu Emek ve Demokrasi Güçleri şu an e, Kazancı Meydanı'nda bir Mayıs anmasını gerçekleştiriyorlar. Yine e, yarın Emek ve Demokrasi Güçlerinin temsilcileriyle bizler de bir Mayıs Taksim Meydanı'nda Emek ve Demokrasi temsilcileriyle bir Mayıs etkinliklerine katılacağız ve bugün aynı zamanda şu an bütün il ve ilçelerimizde bir Mayıs etkinlikleri e, yapılıyor. Buradan şimdiden e, Tüm emekçilerin, tüm işçi ve emekçilerin, tüm emek güçlerinin bir Mayıs'ını kutluyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum. Eğer soru yoksa basın toplantımızı bitireceğim.
Efendim dün e, Sayın Akşener H D P'ye karşı e, bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin kullandığı soykırım ifadesi konusunda sessiz kaldığı iddiaları soruldu ve Akşener bunun üzerine H D P'nin söylediğini bu ülkenin içinde buna Kürtler dahil olmak üzere bir vatandaş aferin ne kadar iyi yaptınız derse ben adımı değiştiririm dedi. Ayrıca e, bu konuda Türkiye'nin dışında yer almakla itham etti ve Türkiye'nin dışında yer almak demek bu milletin geleceği üzerinde söz sahibi olmaktan vazgeçmektir. Lanet olsun bunu diyenler ifadelerini kullandı. Bu konudaki değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
H D P, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üçüncü büyük partisi, altı milyon oy almış bir parti ve o altı milyon insan bizim parti politikalarımıza, programımıza, tüzüğümüze ve yürüttüğümüz siyasete evet diyerek onay vermiştir. Dolayısıyla H D P'nin ayrıca bir aferin almaya ihtiyacı yok. H D P zaten halkımız arkamızda, altı milyon insan ve beraberindeki yirmi milyon ailesiyle beraber H D P büyük bir parti. H D P'nin yanındalar, H D P'nin politikalarını destekliyorlar. Bizler, bize dayatılan hiçbir tekçi iktidar yanlısı söylemi asla kabul etmiyoruz. Bizler bu ülkede bu toprakların, halklarının değerleri neyi söylüyorsa, halkımız bize neyi söylememiz gerekiyorsa onu söylüyoruz. Fazlasını değil.
E, malumunuz yarın bir kapanma süreci yaşanacak on yedi günlük ama tartışmalar da var. Tartışmalardan bir tanesi bunun ekonomik e, zemininin yine olmadığı, işte insanlara yeteri kadar ekonomik yardım yapılmadığı. E, bir de e, alkol satışının yasaklanmasına ilişkin e, insanların yaşam biçimine müdahale edildiğine dönük de bir eleştiri var. E, genel olarak hem bu kapanma sürecine dair hem de e, bu yasaklardan özellikle alkol e, satışıyla ilgili yasağa dair yorumunuzu almak istiyorum. Teşekkür ederim.
Pandeminin başından beri bu iktidarın pandemiyle mücadele etmediğini hepimiz biliyoruz. Aslında pandemiyi yönetememedik, bu ülkeyi yönetemediklerini, yönetemedi, yönetememe krizleri pandemiyle bir kez daha gün yüzüne çıktı. Kapanma yarın başlayacak ama insanlar açlıkla, yoksullukla, güvencesiz bir şekilde evlerine kapatılacaklar. Yani milyonlar aslında açlıkla yüz yüzeler. Milyonlar ölümle yüz yüzeler. Ölüm ve pandemi, ölüm ve hastalık arasında bir tercihe zor, zorlanıyorlar. Dolayısıyla ölümün ve e, hastalığın bu kadar e, gündemde olduğu bir meselede başka işlerle uğraşmak, başka konular üzerinden e, yapmak aslında gündem saptırmaya çalışıyor ve aynı zamanda aslında iktidarın e, bu tip meselelerle yine kriz anlarında toplumun yaşam koşullarına, yaşam tercihlerine, yaşam tarzlarına müdahale etme e, halini gösteriyor ki e, bu bizim açımızdan kabul edilebilir bir durum değildir. Esas çözülmesi gereken insanların açlık, yoksulluk ve ölüm sınırındaki hayat koşullarının düzeltilmesi ve kapanmanın da tam güvenceli hale dönüştürülmesi.
Yandaşa değil, aynı zamanda işçiye, emekçiye, yoksula, kadınlara, gençlere güvenceli bir kapanmanın sağlanması koşulları yapılmalıdır. Arkadaşlar başka soru almayacağım. Teşekkürler.